Size bir haberim var. Ee, güvercin bakmaya bırakıyoruz. Ee, satmaktan da vazgeçtik.
He.
Birazdan hepsini pişireceğiz burada.
Vallahi mı? Getir abi.
Evet, güvercin mangalı seyredeceğiz biraz sonra. Tabii ki şaka yaptık.
Gel bakayım.
Kuşlarımız burada. Kümesimize bakım yaptık biraz. Arkadaşlar ben yokken temizlemişler sağ olsunlar. Şimdi orada keyif yapıyoruz. Kendisi çok çekilmek istemiyor. Çok utangaç bir arkadaşımız. Çekmiyorum zaten gözüm.
Hemşire bak sende mi lan?
Kümesimizin biraz değiştirdik.
Evet biraz.
Daha ferah oldu. Biraz kuşlarımız <laughs> acemilik çekiyorlar ama yere bakıyorlar.
Ya o onun yenisi var.
Biraz şaşırdılar.
Ben
Başka kümese gelmiş gibi.
Baksana.
Şu an gördüğünüz gibi <laughs> daha önceki barınaklarını arıyorlar. Tüneklerini arıyorlar. Çok mu şaşırdın sen? Burada yumurtalarımız var yine. Yavrularımız büyüyor. Buraya tünemişler korkudan.
Bak onun on tane bile var.
Evet, tembel kuşlarımızı bir uçurmayı deneyelim. Hadi tembeller. Şunun fırça ne? Ha, orada fırça. İşte, sen uçuyor mu? Ha? Bıcırık.
Hepsi uçuyor. Murat. Bana şu en baştaki dişi karabaş var onu.
Biri geldi hepsi.
O aldığımız beyaz içeride.
Ayağına ne vardı? Yeşil kelepçe mi abi?
Yok, kırmızı marka var.
Kırmızı burada var bir tane. At, ikisinde de var zaten.
Tamam var. Sağ bacakta.
Çekirge gibi zıplıyor ancak bunlar ya.
O çekbas nerede? Orada abi. Onu versene bir.
Şöyle akıllı olun biraz. Evet. Komşu da uçurdu.
Ay korktum. Durmadım burası ya.
Tamamdır Celal abi.
Buna da şükür.